İTÜ Endüstri Mühendisliği Kulübü tarafından bu sene 28.si düzenlenen İTÜ EMÖS, her sene iş ve teknoloji trendlerine uygun olarak belirlenen bir ana tema etrafında şekillenen Türkiye'nin en geniş kapsamlı öğrenci etkinliğidir. Bu sene online olarak düzenlenen 28. İTÜ EMÖS'te 3 gün boyunca C-level konuşmacılar ağırlanacak, kariyer atölyeleri düzenlenecek ve katılımcılarla interaktifliğin en üst seviyede olduğu bir etkinlik gerçekleştirilecek. Mobil oyun dünyasının dünyadaki liderlerinden biri olan Peak, 28. İTÜ EMÖS ana sponsoru olarak etkinlikte yerini alacak. 28. İTÜ EMÖS'te bu yıl Geleceğin Portresi ana teması çerçevesinde Fintech, Augmented Human, Blockchain, Digital Ecosystems, AI and Robotics, Cyber Security konuları işlenecek. İnsanoğlunun tarihin başlangıcından itibaren olan varlığı, gelişimini sürdürmekte, her geçen gün yaşamımıza yenilikler eklemekte. Teknoloji artık hayatımızın bir parçası olmaktan çıkıp bütünüyle içinde yaşadığımız bir yaşam şekline dönüşürken topluma teknolojiye uyum sağlamaktan başka bir seçenek kalmıyor. Yapay zeka insanlığın diğer tüm üretimlerinin bir parçası mı olacak yoksa kendi dünyasını mı kuracak? Gelişmelerle beraber geçmişten geleceğe bizi ne bekliyor? Yeni insanın bu teknoloji dünyasındaki bir portresini hayal etmeye çalıştığımız ana temamız çerçevesinde bu soruların tümüne yanıt bulacağımız ve geleceğin portresini çizeceğimiz 28. İTÜ EMÖS'te sen de yerini al. 17 Aralık'ta İTÜ Endüstri Mühendisliği Kulübü olarak 5. Departmanlar Arası Rotanı Tasarla etkinliği gerçekleştirildi. DART, İTÜ EMK'nın vizyon ve misyonu doğrultusunda çalışmak istedikleri departman konusunda kararsız olan öğrencilerin kariyer planlarına yön vermeyi hedefleyen bir etkinliktir. Departmanların farklı sektör ve şirketlerdeki işleyişinin iç yüzünü göstermeyi amaçlayan DART'ta her sene olduğu gibi İTÜ EMK tarafından davet edilen şirketlerin üst düzey yöneticileri söz konusu departmanın kendi şirketlerindeki işleyiş sürecini anlatarak öğrencilerin kafalarındaki soru işaretlerine yanıt vermeye ve öğrencilerin kariyer yollarını çizmesine yardım etmeye çalıştılar. Oturumlar sırasında katılımcılar konuşmacılara sorular sorup interaktif bir oturum geçirebilme imkanı da elde ettiler. DART etkinliği bu sene DART Plus konseptiyle gerçekleştirildi ve departmanları da dijital pazarlama, Ar-Ge ve strateji oldu. Ayrıca bunlara ek olarak da bu sene kurumsal akademik temalı bir oturum daha gerçekleştirildi. Akademik ve kurumsal dünyada önemli yerlere gelmiş konuşmacılar kendi tecrübelerini anlatarak öğrencilerin kariyer hedeflerine daha sağlam adımlarla ilerlemelerine yardımcı olmaya çalıştılar. Katılımcılar bu üç departmanda uzmanlaşmış deneyimli kişileri dinleme, akademik ve kurumsal kariyer olanaklarını daha iyi tanıma fırsatına sahip oldu. 4 panel, 11 şirket ve 11 konuşmacıdan oluşan etkinliğimiz Nestle, Arçelik, BSH, Gitti Gidiyor, PepsiCo, Pfizer, Blanchard, Tadım, Unilever ve Şişecam şirketlerinin katılımı ile gerçekleşirken Etkinliğimize 4500'ün üstünde kayıt alındı. 166 üniversite ve 139 bölümden 2000'den fazla izleyiciye ulaşıldı. ACETEAM 30 yılı aşkın süredir Avrupa'da öğrenim gören endüstri mühendisliği ve işletme okuyan öğrencileri bir araya getirip onların kişisel ve akademik alanlardaki gelişmelerine katkıda bulunmasını hedefler. Biz de Yerel Grup İstanbul İTÜ olarak 2002 yılından beri bu organizasyonun bir üyesiyiz. 20 yıla yakın bir süredir gerek yurt içi gerek de yurt dışı etkinlikleriyle hem kendimizi sayısız alanda geliştiriyor hem de çok eğleniyoruz. Geçen sene bütün dünyayı etkisi altına alan pandemi ile beraber her ne kadar yüz yüze etkinlik düzenleyemesek de hem ACETEAM hem de yerel grubumuz online olarak da aktifliğini sürdürmeye devam ediyor. Yerel Grup İstanbul İTÜ olarak sene başından beri çeşitli etkinlikler düzenleyerek ACETEAM kültürünü üyelerimize tanıtırken aynı zamanda da çok eğleniyoruz. Seneye yeni girişli üyelerimizi ACETEAM'i, etkinliklerimizi ve ACETEAM'in genel işleyişinden bahsettiğimiz, daha sonrasında da hep beraber oyunlar oynadığımız ACETEAM 101 ve ACETEAM 102 ile başladık. Her ne kadar seyahat edemiyor olsak da yerel grup St. Petersburg ile yerel grup Minsk ile yaptığımız online sohbetlerle değişik kültürler ve insanlar tanırken İngilizce konuşma pratiği yapma şansı elde ediyoruz. Kendi yerel grubumuz içinde de eğlenceli yeni konseptler bulmaya çalışıyoruz. Gartic, Gartic Phone, Ben Kimim, Never I Ever gibi birbirinden farklı oyunlar oynadığımız, herkese istediği oyunu oynama fırsatı verdiğimiz oyun geceleri düzenledik. En sevdiğimiz etkinliklerden biri olan quiz gecemizde de Cennet Mahallesi'nden beyaz futbola kadar birbirinden değişik konulardan oluşturduğumuz sorularla üyelerimizle beraber popüler kültür bilgi düzeyimizi ölçtük. Eğlencenin yanında akademik ve kariyer anlamında da kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. 19 Aralık Cumartesi günü Times Vaka Analizi Yarışması'nın okulumuzdaki yerel elemelerini düzenledik. Birbirinden başarılı 8 takımımızın yarıştığı yarışmada, yarışmaya katılamayan üyelerimizin de etkinliğin organizasyon ayağında yer alarak vaka analizi yarışmasının organizasyon sürecini gözlemleme şansı buldular. Son olarak da Aralık ayının son hafta sonunda Cumartesi günü Leadership Growth Mindset, Pazar günü de ACETEAM'in Avrupa ayağı olan Central ACETEAM eğitimlerimizle kişisel gelişimimize katkı sağlarken aynı zamanda da ACETEAM'i daha yakından tanıdık. Peki sırada neler var? 11-14 Şubat'ta ilk uluslararası etkinliğimiz olan Brain Trainer Growth Mindset'i düzenliyoruz. Sabahları birbirinden farklı eğitimler, akşamları da çok eğleneceğimiz gece aktiviteleriyle Avrupa'nın farklı şehirlerinden katılımcılarımızla beraber unutulmaz 4 gün geçireceğiz. 13-14 Mart'ta da yerel grup Liège ile yapacağımız Online Exchange ile Belçika kültürünü yakından tanırken çeşitli etkinlikle yerel grup olarak interaktif bir etkinlik düzenleyeceğiz. Eğer aramıza katılmak istiyorsanız ikinci dönemki toplantılarımızı kaçırmayın. ACETEAM'le kalın.